Bozkır'da altmış altı isimli iki hikaye kitabıyla gönüllerimizi fetheden Bozkır'ın kalemi Mustafa Çiftçi'yi de içtenlikle tebrik ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, sıradaki ödülümüz Necip Fazıl İlk Eserler Ödülü. Ödülün sahibi Sayın Mustafa Çiftçi. Önce Sayın Çiftçi hakkında hazırladığımız videoyu birlikte izleyelim.
O, omzuna çöken bulutların yükünü öyküyle kağıda döker. Zamanın yavaş, mekanın statik, insanların aynı olduğu, kendi tabiriyle avuç içi kadar bir yer olan Yozgat'ta büyütür cümle hazinelerini. Burada edebiyat yapmak, uzakta, çok uzakta bir fabrikaya parça başı iş yapmak gibi. Kimse ne iş yaptığınızı bilmiyor diyen Mustafa Çiftçi, insanımızın hallerini incelikli bir bakışla taşır öykülerine. Nicedir kimsenin el sürmediği Anadolu insanının sözlüklere sığmaz sözleri, onun öykülerinin arasında yeniden açarlar onlarla hiç karşılaşmayan gözlere kendilerini. Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olduktan sonra İngilizce okutmanlık, metin yazarlığı, radyo ve televizyon programcılığı yapan yazar, kurduğu özel dille edebiyat çevrelerinin dikkatini çekmeyi başarır. İlk iki eserinde ortaya koyduğu başarıyla gelecek vadeden bir sanatçı olduğunu kanıtlayan Mustafa Çiftçi, Anadolu insanının hayatından kesitleri yansıtırken kullandığı çarpıcı üslup, kurduğu orijinal ve ironik öykü diliyle Necip Fazıl İlk Eserler Ödülü'ne layık görüldü.
Sayın Çiftçi'ye ödülünü takdim etmek üzere Başbakan Yardımcımız Sayın Numan Kurtulmuş'u sahneye davet ediyoruz. Anadolu insanının hayatından kesitleri çarpıcı bir üslupla yansıtan ve orijinal diliyle kaleme alan Sayın Mustafa Çiftçi'yi Necip, Necip Fazıl İlk Eserler Ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Çiftçi, sizi tebrik ediyoruz. Tabii ki haksızlık yapmak istemem ama eğer duygularınızı bize kısaca ifade ederseniz çok mutlu olacağız.
Tamam efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, kıymetli misafirler, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Tanıtım filminde de gördüğünüz gibi ben Yozgat'tan geliyorum efendim. Anadolu'nun bağrından geliyorum. Yozgat'tan size ağzı dualı dedelerin, erik gözlü bebelerin, salkım söğütlerin, buz gibi çeşmelerin ve serçelerin selamını getirdim. Ve izninizle bu ödülü ithaf etmek istediğim kişiler var. Canım, ruhum, sevdam, Leyla'm, biricik anneme, üzerimizden gölgesi eksilmesin diye duacı olduğumuz babama, Yozgatlı tabiriyle söylersek bir denecik kardeşim Hüseyin'e, hayat arkadaşım, yoldaşım Songül Hanım'a, gözümün kökü oğlum Ahmet Celal'e ve anamın adı ağzımın tadı olan kızım Leyla'ya, gelinimiz kızımız Merve ile Nil'e ve son olarak ana yurdum, baba ocağım Yozgat'a bu ödülü ithaf ediyorum. Teşekkür ederim efendim.
Sayın Çiftçi'yi bir kez daha tebrik ediyoruz ve Başbakan Yardımcımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler. Sırada yine bir ve birlikte fotoğraf çekimi için Sayın Başbakanımızı, Esmedya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ethem Sancak'ı, Esmedya İcra Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Bayraktutar'ı, jüri heyetini ve ödül verenleri sahneye davet ediyoruz.
Evet, yine hep birlikte Necip Fazıl Ödülleri'nin üçüncüsünde birlikte olduk. Çok güzel bir gece geçirdik. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza, Sayın Bakanlarımıza teşrifleri için çok teşekkür ediyoruz. Ödül alanları bir kez daha kutluyoruz. Necip Fazıl Ödülleri'nin dördüncüsünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Hayatınız sanatla, edebiyatla güzel geçsin. İyi akşamlar.